Özel Eğitim Öğretmenliği. Özel Eğitim Öğretmeni kimdir? Çalıştığı eğitim kurumunda çeşitli öğrenme, zeka, duygusal ya da fiziksel engeli olan öğrencilerle çalışırlar. Normal eğitim tekniklerinin dışında özel ilgi ve eğitim yöntemlerini uygulayarak bu öğrencilerin beceri ve tutumlarını kazandırmak üzere eğitim veren kişilerdir. Mesleğin gerektirdiği genel özellikler: Sözel yeteneği gelişmiş, özel eğitime muhtaç insanlara yardım etmeyi seven, düşüncelerini başkalarına açık bir biçimde aktarabilen, iyi bir öğrenme ortamı sağlayabilen, insanlarla iyi iletişim kurabilen, hoşgörülü, sabırlı, öğrencilerin duygu ve düşüncelerini anlayabilen, yaratıcı kimseler olmaları gerekir. Çalışma alanları ve iş olanakları. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi ve özel tüm okullar, rehberlik ve araştırma merkezlerinde, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde, otistik çocuklar eğitim merkezlerinde, sosyal hizmetler ve çocuk esirgeme kurumlarında görev alırlar. Meslekte ilerleme nasıl olur? Lisans eğitiminden sonra yüksek lisans yapabilir, araştırma görevlisi olabilirler. Üniversitelerde profesör, doçent olabilirler. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda görev alanlar gireceği idarecilik sınavlarındaki başarılara bağlı olarak müdür yardımcısı, müdür veya şube müdürü olabilirler. Atama puanları ne kadar? iki bin on dokuz Ağustos K P S S atama sayısı bin dört yüz on. iki bin on dokuz Ağustos K P S S atama taban puanı altmış sekiz virgül dört. iki bin yirmi Ocak K P S S atama sayısı bin doksan üç. iki bin yirmi Ocak K P S S taban atama puanı yetmiş bir virgül yedi. iki bin yirmi Haziran K P S S atama sayısı bin yüz on sekiz. iki bin yirmi Haziran K P S S atama taban puanı altmış altı virgül dört. Üniversite kontenjanları ne kadar? Devlet üniversitelerinde iki bin yetmiş iki, vakıf üniversitelerinde üç yüz doksan, yabancı öğrenciler için üç yüz yetmiş olmak üzere toplam iki bin sekiz yüz otuz iki üniversite kontenjanı vardır. En düşük devlet üniversitesinin taban puanı ve başarı sıralaması. Giresun Üniversitesi. Puan türü sözel. iki bin yirmi taban puan üç yüz doksan bir virgül dokuz. iki bin yirmi taban yerleştirme başarı sıralaması on yedi bin yüz otuz. En yüksek devlet üniversitesinin taban puanı ve başarı sıralaması. Hacettepe Üniversitesi. Puan türü sözel. iki bin yirmi taban puan dört yüz otuz beş virgül dokuz. iki bin yirmi taban